Abdest hükümleri. Abdeste niyet etmek, yüzü ve elleri yıkamak ile başın önünü ve ayakların üzerini meshetmek vaciptir. Yüzü yıkamak. Yüzü uzununa, yani alnın yukarısından baş saçının çıktığı yerden çenenin sonuna kadar yıkamak gerekir. Enine ise orta parmakla baş parmağın arası kadar yıkanması yeterlidir. Bu miktardan çok az bir kısmı bile yıkanmayacak olursa abdest batıldır. Bu miktarın tamamen yıkandığını yakin etmesi için biraz daha etrafını da yıkamalıdır. Yüzü veya eli normal halkınkinden biraz daha küçük veya biraz daha büyük olan kimse normal halkın nereye kadar yıkadığına dikkat edip o da oraya kadar yıkamalıdır. Yine eğer alnında saç olursa ya da başında hiç saç olmazsa alnını da normal insanları baz alarak yıkamalıdır. Kaşlarında, göz kenarlarında ve dudaklarında suyun geçmesine mani olacak kir veya başka bir şey olduğuna ihtimal verirse ve bu ihtimali halka göre yerinde bir ihtimal ise ihtiyattan abdestten önce araştırıp varsa gidermelidir. Yüzü ve elleri yukarıdan aşağıya yıkamak gerekir. Eğer aşağıdan yukarıya yıkanırsa abdest batıldır. Eğer elini ıslatıp yüzüne ve kollarına çekerse elinin yaşı üzerlerinden biraz su akacak kadar olursa yeterlidir. Elleri yıkamak. Yüzünü yıkadıktan sonra sağ elini, daha sonra sol elini dirseklerden parmaklarının ucuna kadar yıkamalıdır. Dirseklerin tam olarak yıkandığına yakin etmek için dirseklerin biraz üstünü de yıkamak gerekir. Abdest alınırken parmakların ucuna kadar yıkanmalıdır. Eğer ellerini sadece bileklerine kadar yıkarsa abdesti batıldır. Hatta abdestten önce ellerini yıkamış olsa bile hüküm aynıdır. Abdest alırken yüzü ve elleri bir defa yıkamak farz, iki defa yıkamak farz, üç ve ondan fazlası ise haramdır. Hangi yıkamanın birinci, ikinci veya üçüncü olduğu abdesti alan kimsenin niyetine bağlıdır. Mesela birinci yıkama niyetiyle yüzüne 10 defa su dökerse sakınca yoktur. Onların tümü birinci yıkama sayılır. Eğer 3 defa yıkamak niyetiyle su dökerse üçüncü mertebe haramdır. Abdestin neşeyle alınması ve abdest suyunun yaklaşık 1 litre kadar olması müstehaptır. Abdest suyunun fazla olması yani israf edilmesi mekruh, hatta bazı durumlarda haramdır. Başı meshetmek.
Her iki kolunu yıkadıktan sonra elinde kalan abdest suyunun ıslaklığı ile başının önünü meshetmelidir. İhtiyaten farz olarak sağ eliyle ve yukarıdan aşağıya doğru mesh edilmesi gerekmektedir. Alın hizasına düşen başın dört kısmından bir kısmını meshetmek yeterlidir. Bu kısmın herhangi bir yeri her ne kadar meshedilirse yeterlidir. Gerçi ihtiyatı vacip olarak bir parmak genişliğinde olması gerekir. İhtiyatı müstahap olarak da uzunluk bakımından bir parmak uzunluğundan, genişlik bakımından da üç parmak genişliğinden daha fazla olması gerekmektedir.